Uzun bir zamandan beri yaşlılığın ve hastalığın sancılarını daha ağır hissetmeye başlamıştı. Ardı arkası kesilmeyen öksürük nöbetleri yüzünden yataktan çıkamadı. Bir zamanlar şiirlerini yazdığı çalışma masası onu yalnız bırakmayan bir dost gibi yanı başında duruyordu. Dostları sürekli ziyaretine geliyor, bir şeye ihtiyacı olup olmadığını soruyorlardı. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Yeni Gün dergisi adına muhabirlik yapan yazar Kandemir Bey, Taksim'deki Mısır apartmanında hasta yatağında yatan Mehmet Akif Ersoy'la röportaj yapmak için merdivenlerden çıkarken ünlü şairle vefatından önceki son röportajı yapacağını bilemezdi.
Üstad, bizi özledin mi?
Özlemek mi oğlum? Özlemek mi? Mısır'dan üç gecede geldim. Bu üç gece otuz asır kadar uzun sürdü. Orada on bir yıl kaldım. Fakat bir an oldu ki on bir gün daha kalsaydım çıldırırdım.
Hasret.
Çok acı.
Ya kavuşmanın sevinci?
Onu sorma oğlum. Onu ben de kendi kendime bile soramıyorum. Ancak yazık ki vapurdan çıkar çıkmaz yatağa düştüm. Hiçbir şey göremedim. Cennet gibi yurdumdayım ya. Çok şükür. Karaciğerim, dalağım şişmiş. Geldik, yattık burada. Müşahede altına aldılar. Bakalım ne olacak. Eski hatıralarını deşiyorum. Milli mücadelenin ilk günlerinde Ankara istasyonunda karşılaşmamızı hatırlıyorum. Evet, İstanbul'dan mücahede aleyhinde fetva çıktığı gün ayrılmıştım. Üsküdar'dan araba ile şimdi ismini hatırlayamadığım bir köye gittik. Oradan Cuma'yı tuttuk. O zaman Adapazarı'nda karışıklıklar vardı. Kenarından geçtik. Kah öküz arabalarıyla, kah beygirlerle Lefke'ye geldik. Ve trenle Ankara'ya ulaştık. Ankara. Ya Rabbi ne heyecanlı gün. Ya Sakarya günleri. Fakat bir gün bile ümidimizi kaybetmedik. Asla yese düşmedik. Zaten başka bir türlü çalışabilir miydi? Ne topumuz vardı, ne tüfeğimiz. Fakat imanımız büyüktü.
İstiklal Marşı'nı nasıl yazdınız?
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bir ümitle, imanla yazılır. O zamanı düşünün. İmanım olmasaydı yazabilir miydim?
Zaten ben başka türlü düşünüp başka türlü yazanlardan değilim. Bu elimden gelmez. İçimde ne varsa bütün duygularım yazılarımdadır. Şu var ki İstiklal Marşı'nın şiir olmak üzere bir kıymeti yoktur. Ancak tarihi bir değeri vardır.
Ya büyük zafer üstadım, o anda ne hissettiniz?
Ah, aman Allah'ım! Ne muazzam zaferdi o. Ortalık hercümerç oldu. Beş altı saat içinde bir başka dünya doğdu.
O zaman bir şey yazmadınız mı?
Artık benim ne düşünecek, ne duyacak, ne yazacak, hatta ne yaşayacak takatim kalmıştı. Bizim dilimiz tutulmuştu. Ordu bizzat yazıyordu.
Peki bundan sonra da yazacak olursanız neler yazacaksınız?
Biraz kendime gelirsem yazacak şeylerim hazır. Var kafamda hazırlanmış mevzularım.
Üstad, son zamanlarda tartışılan bir konu var. Acaba İstiklal Marşı yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum.
Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.